Mesafe şartı 1.1.2005 tarihinden itibaren yürürlüğe girmiştir.
Evet.
Aynı yöndeki bulunan istasyonların 1 kilometreden daha az bir mesafede olduğu bilgisi raporun yazıldığı tarihteki ölçümdür. Oysa ki istasyonların tamamı 1.1.2005 tarihinden önce ruhsatlandırılmış istasyonlardır. EPDK'nın sitesinde mesafe şartı ile ilgili açıklamalar kısmına bakılırsa durumun bu şekilde olduğu açıkça anlaşılacaktır.
Evet.
3. İncelenen akaryakıt istasyonlarının tamamına yakını İl Sağlık Müdürlüğü tarafından ya da o tarihte bağlı olduğu belediye tarafından ruhsatlandırılmıştır. Yani büyükşehir değil. 4. Mevzuatı gereğince istasyonların asgari mesafe ölçümlerini yapmak görevi akaryakıt istasyonları için 2007 Aralık ayına kadar, LPG istasyonları için ise 2009 yılına kadar Sanayi Ticaret İl Müdürlüğü'ne aittir.
Hı hı.
Bu görevler belediyelere 2007 sonunda ve 2009 yılında affedersiniz geçmiştir.
Hı hı.
Raporda incelenen her istasyonun akaryakıt ve LPG yönünden ayrı ayrı TSE'den uygunluk belgesi alınması mevcuttur.
Hı hı.
Raporda incelenen istasyonlar 2005 ve 2006 yılında ruhsatlandırılan istasyonlardır.
Evet.
Mesafeler yönünden TSE standardında belirtilen mesafelere de uygundur.
Hı hı.
5. Bilirkişi raporunda yer alan istasyonların risk dairesi ifadesi. Bakın çok önemli, risk dairesi ifadesi mevzuatında akaryakıt istasyonları için değil, petrol boru hatları, rafineri ve lisanslı depolar için kullanılan bir ifade tarzıdır.
Evet.
Akaryakıt istasyonları için asgari emniyet mesafeleri söz konusu olup, biraz önce de söylediğim gibi bunlar TSE tarafından belirlenmektedir.
Hı hı.
Görüldüğü gibi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden seçilen bilirkişilerin adı geçen raporu evvela mevzuata uygun değildir.
Hı hı.
Saniyen oluşa ve olgulara da uygun düşmemiştir. Her neyse şu hususla ifade edelim ki Orta Doğu Teknik Üniversitesi bilirkişilerin verdiği raporda gösterilen bir durum varsa tabii ki kamu davası açılacaktır.
Hı hı.
Olay enine boyuna ilgili ve yetkili makamlarca incelenerek görevi ihmal ya da görevi kötüye kullanmak suçlarından suçluysalar tabii ki verilecek cezalarını çekeceklerdir.
Evet. Hı hı. Evet.
Önemine binaen tekrar vurguluyorum ki rüşvet ve yolsuzluktan dolayı bu üç arkadaş hakkında da açılmış bir kamu davası dahi yoktur. Çünkü savcılıkça verilen bu karar uyarınca rüşvetten dolayı takipsizlik kararı verilmiş, memur suçlarından dolayı ise siz daha çok iyi bilirsiniz, henüz kamu davası bile açılmamıştır.
Evet.
Bu konuda önce vilayet makamından izin verilmesi gerektiği açıktır.
Zira gerek savcılık gerekse vilayet makamı olayı tekrar inceleyecektir.
Evet.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin raporuyla iktifa etmeyecektir kanaatindeyim. Gerektiği takdirde keşifler icra edilecek, tekrar bilirkişi incelemeleri yapılacak. Sonuçta bu üç memur görevini kötüye kullanmış mı, kullanmamış mı?
Evet.
Görevini ihmal etmiş mi, etmemiş mi? Bir sonuca varacak, vardığı sonuca göre vilayet izin verecek veya vermeyecek, savcılık dava açacak veya açmayacaktır.
Mehmet Bey.
Olayın özü budur, mevzuat da bu yöndedir.
Mehmet Beyciğim.
Şimdi bir şey daha az bir şey kaldı.
Buyurun.
Lütfen sizin hoşgörünüze sığınarak şunu da ifade etmek istiyorum.
Yo, lütfen buyurun.
Şimdi madalyonun öbür tarafına bakalım. Hal böyleyken, yani rüşvet ve yolsuzluğunun bulunmadığı ikinci defa ortaya çıkmış iken, bu iddia sahipleri müvekkilim hakkında işlemediğini bildiği halde işlemeyen bir suçun delil ve emarelerini soruşturma yapılmasını sağlayacak bir biçimde uydurmuş, yani iftira suçunun faili olmamışlar mıdır?
Evet. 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 Evet.
Tabii ki olmuşlardır. Sayın Kılıçdaroğlu Kayseri olayını ilk dillendirdiği tarihten itibaren akaryakıt istasyonlarının 3 metre geri 5 metre ileri yapılmasından mı söz ederek tenkit hakkını kullanmıştır? Yoksa olan Kayseri büyük bir yolsuzluk ve rüşvet çarkının döndüğünden mi söz etmiştir?
Evet.
Bu hususun yeteri kadar açıklığa kavuştuğu kanaatindeyim.
Tamam.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin şeffaf ve dürüst belediyecilik anlayışı bir kenara itilmiş, her türlü yolsuzluğun, rüşvetin kaynağı, merkezi olma gibi bir vizyon verildiği, rüşvet çarkının zirve yaptığı bir belediye olarak lanse edilmeye çalışılmıştır.
Evet.
Herkes tarafından bilinmelidir ki, insanoğlunun hayatta pek çok arzu ve beklentileri vardır. Bu beklentilerine bazen erişemeyebilir. Böylesi bir durumda bazı insanlar kendi kaderlerine razı olurken bazıları arzu ettiklerini zorla elde etmeye çalışır. Bunun için de bir nesneye karşı olan zaafı neticesinde iftira yolunu seçer.
Evet.
Bu bakımdan iftira bir kimseyi veya bir şeyi elde etmek veya bir şeyi başkalarından kıskanıp zarar vermek düşüncesinde sayılır.
Evet. Anladım Mehmet Beyciğim. İftira, evet, sizin de böyle bir şeyiniz var ama.
Son olarak Sayın Erdoğdu, önceki programınızda kul hakkından, yetim hakkından söz ettiniz.
Buyurun. Hı hı. Evet.
Sizi can kulağı ile dinledik.
Evet.
Esasen programımızın adı da öyle. O halde önce kul hakkının bir tanımı yapılmalı.
Evet. Evet.
Başkasının bedenine, malına, maddiyatına veya kalp veya ruhuna verilen bir zarar denmektedir.
Evet. Kesinlikle. Özellikle kamu malı üzerinde.
Böyle bir tanım vardır. Bir şahsın malına, bedenine yapılan zarardan gayrı kalbi ve ruhu da, maneviyatı da verilen haksız zararlar bu kapsam içerisinde değerlendirilmektedir.
Evet.
Ayrım yapmadan söylüyorum. Gerçekten hem kim olursa olsun, rüşvet almışsa, yolsuzluk yapmışsa, böyle kul hakkı, yetim hakkı yemişse inancımıza göre çok büyük bir günah işlemiştir.
Çok doğru.
Şefkatli yaratıcımız onun affını asla vaat etmiyor. Şehitlik sevabı dahi kul hakkını kaldıramıyor.
Tabii ki inancımıza göre kul hakkı yiyen, yetim hakkı yiyeni her kime olursa olsun bu dünyada hem de ahirette onu çok büyük cezalar bekliyor.
Evet.
Buna inancımız tamdır. Sizin de bizim de. Bunda hemfikiriz.
Hep beraber.
Peki başkasının kalp ve ruhuna verilen zarar da bir kul hakkı olarak ifade edilmiyor mu?
Kesinlikle.
Ediliyor. O halde kusurların en çirkin olan iftiranın da aynı zamanda insanların kalp ve ruhuna, onun manevi hayatına, kişiliğine verilen bir zarar, bir kul hakkı olarak tanımlanması gerekmez mi?
Evet. Evet.
Burada öylesine adi, öylesine iğrenç ve vebadan daha hızlı yayılma gücü olan bir kul hakkından, bir hastalıktan söz ediyorum. Siz Sayın Erdoğmuş, siz o malum şahsın ifadesinde isimleri geçen 50 kişiden biri olsaydınız, kendinizden o şekilde rüşvet alan, çıkarı için her şeyi mübah gören, kömür verdiği aile kızlarını baştan çıkartan gibi daha fazlasını ifade etmeye özüm varmıyor.
Evet. Evet.
Bir konumda sizden söz edilmesinden hoşlanır mıydınız? Tabii ki hayır. Yahu böylesi bir zulüm olabilir mi? Böylesi bir haksızlık olabilir mi derdiniz?
Evet.
Maalesef burada böylesi bir zulüm, böylesi bir haksızlık yapılıyor ve halen devam ediyor.
Kesinlikle derdim.
Bu 50 kişiden biri ismini veremeyeceğim ağlayarak bir Ramazan boyunca yemek yemedim, iftar edemedim.
Mehmet Beyciğim.
Atılan bu iftiralar nedeniyle kızımın eşimin yüzüne bakamadım diyor, beddua ediyor.
Mehmet Beyciğim, evet. Doğru.
İçi yanarak ettiği bu beddualar karşılık mı kalacaksınız zannediyorsunuz?
Doğru. Bir saniye. Mehmet Beyciğim, 23 tane başta not aldım. Siz de sabırla dinledik.
Evet. Son bir paragrafım kaldı. Eğer müsaade ederseniz onu da okuyacağım.
Buyurun son paragrafınızı da okuyun.
Ondan sonra senetle ilgili bir de görüşümü açıklayacağım.
Tamam, son paragrafınızı okuyun. Ama lütfen hattan ayrılmayın.
Tamam.
Hı.
Şimdi bu malum şahsın devamlı birbirleriyle çelişen ifadelerinden sadece birini alıp diğer ifadesini görmemezlikten gelen ki biliyorsunuz ki bir beyanında da bu şahıs belediye yetkililerini de işin içine katarsan onlar seni kurtarmak zorunda kalır.
Evet. Evet. Evet.
Ben onun için başkan ve daire başkanlarını ve meclis üyelerini gerçek dışı olarak olayda gösterdim dediği halde bu beyanı görmezlikten gelen, daha önce 9 ay müddetle bu işin araştırıldığını göz ardı eden, bırakınız yargısız infazı, yargı kararlarına rağmen infaz yapan, savcılık ve mahkeme dosyasında bulunan daha önce savcılık tarafından araştırılıp incelendiği bilinmesine rağmen bu şahsa ait imzasız adi bir belgeyi, yeni ele geçirilmiş bir belge, rüşvetin belgesi diye sunan kimseler de iftira fiilinin bir parçası olmayacaklar mı?
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Tabii ki olacaklardır. Hem de tam ortasında bulunacaklardır. Bu davranış biçimini seçen ve sergileyen insanlar da kanımca insanlıkla bağdaşmayan, insanlık suçu işlemişlerdir.
Evet.
Birçok kimsenin onur ve saygınlığını oynamışlardır.
Hı hı.
Zulüm ve haksızlığının en büyüğünü ifa etmişlerdir. Duydukları da
Şimdi evet Mehmet Beyciğim.
Buyurun.
Öncelikle ben son benimle ilgili söylediğiniz, benim de hani ne hissedeceğimi söylediğiniz kısımla ilgili bir şey söyleyip sonra Şevki Beylere döneceğim.
Dediniz ki kul hakkı sadece kamu malının yenilmesi, bir insanın mal varlığının yenilmesiyle ilgili değildir.
Aynen öyle. Yalnız o değil.
Ve insanların haksız iftiraya tabi tutulması, suçlanması da kul hakkının bir parçasıdır.
Manevi şahsı, evet.
Bu konuda size kesinlikle katılıyorum ve bana dediniz ki siz bu 50 kişiden biri olsaydınız ne hissederdiniz ve ne yapardınız?
Aynen öyle. Olsaydı, evet.
Çok büyük samimiyetle söyleyeceğim çünkü siyasetin samimiyetimizi kirletmesine müsaade etmemeliyiz.
Evet. Evet. İnanıyorum. İnanıyorum. Evet.
Gerçekten dürüst ve namuslu insanlar olduğumuzu düşünüyorsak ben de çok üzülürdüm. Eğer böyle bir iddianın içerisinde geçiyor olsaydım çok üzülürdüm.
Evet.
Haksızlığa uğradığıma inansaydım isyan ederdim ama şunu yapardım.
Evet.
Kendim ile ilgili bütün delillerin ortaya çıkması için her şeyi yapardım. Hiçbir zaman bir soruşturmanın kapatılmasına müsaade etmezdim. Haksız dahi olsa beni soruşturan bir valinin İçişleri Bakanlığı müsteşarı olmasını kabul etmezdim. Hiçbir şekilde bu kadar iddia varken ortada bunun takipsizlikle sonuçlanmasına, affa gitmesine müsaade etmezdim.
Sayın, anlıyorum.
Ben de efendim ben de bitireyim.
Çok güzel. Sayın Erdoğdu. Sayın Erdoğdu.
Şimdi şunu da söyleyeyim.
Aynen katılıyorum.
Evet.
Gayet de güzel söylüyorsunuz.
Yani bu hepimizin kamu görevlilerin başına gelebilir.
Bizim bunları yapmadığımızı mı sanıyorsunuz?
Yarın şimdi sevgili Mehmet Beyciğim.
Biz insanların pek çoğu duyduklarının doğruluğunu tahkik edemiyor. Kitlesel mahiyette yapılan bu